Sayın Divan Başkanımız, değerli Divan Kurulu üyelerimiz, TFF Başkanlarımız Sayın Nihat Özdemir ve Sayın Erdenay Oflaz, saygıdeğer kulüp başkanlarımız, değerli genel kurul üyelerimiz, FIFA ve UEFA'dan gelen sayın misafirlerimiz, kıymetli basın mensuplarımız, değerli hanımefendiler, beyefendiler, şahsım ve yönetim kurulum adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Genel kurula katılan tüm delegelerimize teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bugün burada bizleri yalnız bırakmayan UEFA İcra Kurulu'nda birlikte çalıştığım değerli arkadaşım Davor Şüker, FIFA Üye Federasyonlar Avrupa Direktörü Elkan Mamadov ve UEFA Ulusal Federasyonlar Direktör Vekili Thierry Fabri'ye teşekkürlerimi sunuyorum. İlk olarak UEFA Uluslar Ligi'nde aldığı 4 galibiyetle yüzümüzü güldüren, bizleri gelecek için umutlandıran A Milli Futbol takımımızı kutluyorum. Şimdiden Almanya'da oynanacak Euro 2024 için başarılarımı sunuyorum. Bu sezon bulundukları liglerde başarı gösterip şampiyon olan ve üst lige çıkan bütün kulüplerimizi tebrik ediyorum. Bu vesileyle sezona ismini verdiğimiz merhum milli futbolcumuz Ahmet Çalık'ı bir kez daha rahmetle anıyor. Kederli ailesi, Konyaspor Kulübümüz ve futbol camiamıza tekrar başsağlığı diliyorum. Öncelikle 4 Nisan'dan bu yana 74 gün boyunca TFF Başkanı olarak görev yaptığım bu zor süreçte başta yönetim kurulu arkadaşlarım olmak üzere bana destek veren herkese ve tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Yeni dönemde UEFA'daki görevlerime eskiden olduğu gibi en iyi şekilde devam edeceğim. Türk futboluna ve UEFA ve FIFA'da destek vermeyi bütün gayretlerimle sürdüreceğim. Son yıllarda UEFA ve FIFA ile olan ilişkilerimizi geliştirerek çok önemli organizasyonları ülkemize getirmeyi başardık. 2019 yılında İstanbul'da yapılan UEFA Süper Kupa'nın ardından 10 Haziran 2023 tarihinde oynanacak Şampiyon Ligi finalinin Cumhuriyetimizin 100. yılına İstanbul'da alınmasının gururunu yaşıyoruz. Yıllardır Monaco'da yapılan Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Avrupa Konferans Ligi grup kura çekimleri ilk defa geçen yıl Ağustos ayında İstanbul'da yapıldı.
Başarıyla gerçekleşen bu organizasyondan sonra bu yılda İstanbul kura çekimlerine ev sahipliği yapacak. Avrupa'da en önemli 96 kulübün bütün başkan, yönetici ve teknik direktörleriyle birlikte ödül alacak dünya yıldızları da aramızda olacak. Bunun yanında Avrupa'da sorunları olan ve destek bekleyen tüm kulüplerimizin hem UEFA'da hem FIFA'da yanlarında olup bu problemlerini çözmek için bizzat gayret sarf ettim. Saygıdeğer futbol ailesi, futbolun temel unsuru, temel paydaşı tabii ki kulüplerimizdir. Türkiye Futbol Federasyonu sağlıklı bir organizasyon yapmakla yükümlüdür. TFF yönetimlerinin elbette hataları olmuştur. Fakat önemli olan TFF ile kulüplerimizin sağlıklı ve samimi ortam oluşturarak Türk futbolunun sorunlarını beraberce çözüme kavuşturmasıdır. Devamlı kullandığımız kelimeler hatırlayalım. Futbolun marka değeri, yayın ihalesi, topun oyunda kalma süresi, hakemi aldatmaya yönelik hareket, maçın sonucuna etki eden hata, yanlış transfer, güvenilmeyen kurullar, ligi manipüle etmek, rakibe yönelik çirkin ve küfürlü tezahürat. Bütün bunun gibi zihnimizde yer edinen kelimelerin futbolumuzdan mümkün olduğunca ve hızlıca uzaklaşmasını temenni ediyorum. Türk futbolu, Türk hakemlik sistemi için başlatmış olduğumuz çalışmaların Sayın David Ellery'nin bu ay içerisinde sunacağı detaylı raporla ilk aşaması tamamlanacak olup bu rapor ışığında Sayın David Ellery'nin görüşleri de alınarak hızlıca adımlar atılması en büyük temennimdir. Umarım Türk hakemlik sistemi tıpkı Avrupa'nın önemli futbol ülkelerinde olduğu gibi çağdaş, sağlıklı, şeffaf ve güvenilir bir yapıya kavuşur. Pandemi dünyada olduğu gibi bizleri de çok derinden etkilemiştir tabii ki. UEFA finansal fair play kriterlerini gevşetmiş olsa bile bizim gerek UEFA gerek uluslararası finansal kuruluşlarıyla beraber bir araya gelerek tüm kulüplerimiz için ortak bir çözüm platformu oluşturmamız gerektiğini düşünüyorum. Değerli Genel Kurul, Türk futbolunun sevdalısı, sporla yaşayan bir cumhurbaşkanımız var. Önemli organizasyonları almamıza önderlik yapmıştır. Bizlere daima güç vermiştir. Görev yaptığım dönemler boyunca hep desteğini gördüğüm Cumhurbaşkanım Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a buradan şükranlarımı sunuyorum.
Beraber çalıştığım tüm spor bakanlarıma, TFF Başkan, Yönetim Kurulu ve çalışma arkadaşlarıma ve bana destek veren tüm kulüp başkan ve yöneticilerimize, değerli dostlarıma teşekkür ediyorum. Ailelerimizin verdiği destekleri tabii unutmamamız lazım. Bunca yıldır birçok fedakarlıkta bulunan sevgili eşime ve çocuklarıma da çok teşekkür ederim. Değerli genel kurul üyelerimiz, sözlerime son verirken genel kurulun Türk futbolu için hayırlı olmasını diliyorum. Futbolun bir neferi olarak Türkiye Futbol Federasyonu'na görev aldığım ilk günkü heyecanla ve Türk futboluna hizmet etmenin gururu ve huzurlarınızdan ayrılıyorum. Sabrınız, anlayışınız, hoşgörünüz ve destekleriniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu ve başarılı bir yaşam diliyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a ısmarladık.